Anne! Bırak! Ya bırak! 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 Ya bırak anne! Ben manyak mısın? Bıraksana! Ya bırak! Ya bırak! Ya bırak! Ya bırak, manyak mısın? Bıraksana! Ya bırak! Ya bırak! Abi! Abi yardım et! Ya ne bakıyorsun? Yardım etsene! Bırak! Ya bıraksana! Ya bıraksana!
Nedim! Nedim!
Ya bıraksana!
Nedim! Nedim bırak! Nedim oğlum bırak! Nedim bırak! Nedim! Cenk! Ne bakıyorsun salak salak Cenk? Gelsene!
Dediğini yap. Kendine gel, dediğini yap.
Bırak! Nedim bırak! Nedim!
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Nedim, iyi misin? İyi misin Nedim?
Evlat mısın lan sen? Gözünün önünde anneni boğuyor. Anneni! Dingil! Gel buraya. Gel. Gel.
Yapamam. Ne olduğunu öğrenmeden onu yalnız bırakamam. Agah Bey. İzninizle bu gece Nedim'e refakat etmek istiyorum. Henüz onu neyin bu hale getirdiğini bilmiyoruz. Tekrarlamasından korkuyorum.
İyi düşünmüşsün. Peki. Hemşire hanım. Biz neyi yanlış yaptık? Bu çocuk iyileşiyordu, gülüyordu. Şarkılar söylüyordunuz. Yıllar sonra ilk kez sesini duydum. Gözlerinde mutluluğu gördüm. Biz neyi yanlış yaptık da bu çocuk eski haline döndü? Hı? Durduk yerde bu gece yengesini
Bilmiyorum Agah Bey. Buradayım Nedim. Beni duyduğunu biliyorum. Buradayım. Seni bırakmayacağım. Dün gece ne oldu bilmiyorum ama sana söz veriyorum geçecek. Bunun ne olduğunu öğreneceğim.
Bırak! Ya bıraksana!
Nedim! Bırak! Nedim bırak! Nedim!
Gördüğünüz gibi parmağını bile kımıldatamayan çocuk gecenin körü deli gücüne kavuştu. Karımın gırtlağına yapışıp öldürmeye çalıştı. Şimdi bana şunun izahını yapar mısınız doktor bey? Dün gece bu çocuğa ne oldu?
Agah Bey, özel olarak konuşabilirsek.
Ben çıkayım. Doktor bey rahat rahat konuşsun. Zaten dışarıda işlerim vardı. Bir saat kadar izin verirseniz sevinirim.
Hı hı.
Buyurun sizi dinliyorum doktor.
İyi ki dün gece seni aramaya akıl ettim. Çok teşekkür ederim. Ben şuradan bir çıkayım. Yalnız minibüsle yanına geleceğim. Biraz bekletebilirim. Yok, numune değil. Elimde bir enjektör var. Artık içinde ne kaldıysa o. Tamam. Görüşürüz. Hadi ya, hadi. Ya ne?
Ver.
Ne vereyim ya? Ne istiyorsun?
Oyun oynama benimle, ver.
Ne istiyorsun anlamıyorum.
Enjektörü ver, enjektörü.
Enjektörü vereyim. Sen de anneni kurtar. Sen benden ne istediğini farkında mısın? Bana değil ya, bana değil. Kendine ne yaptığını farkında mısın? Gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Dün gece ne olduysa o şeyi devam ettirmek istiyor musun gerçekten? Dün gece ne oldu ha? Nedim'i sormuyorum. Ona ne olduğunu ikimiz de biliyoruz. O Allah'ın cezası enjektörün içinde ne varsa, annen Nedim'e ne olmasını istediyse o oldu. Peki sana ne oldu? İşler annenin istediği gibi gitmeyince, Nedim annenin boğazına sarılınca ne oldu? Gözünü bile kırpamadın. Parmağını bile oynatmadın. Biz gelmeseydik belki de annenin ölümünü izleyecektin. Çünkü sen yoruldun. Yoruldun, anlıyor musun? Bütün bunlarla uğraşamayacak kadar yoruldun. Ben senin sırrını annen Nedim'e eziyet etsin diye tutmuyorum. Ben sana yardım etmek istiyorum. Annene değil. Ben senin sırrının ortağıyım. Ama Nedim'e bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Bu yüzden lütfen. Bu yüzden lütfen kendine...
Ver, ver.
Yazık. Çok yazık sana.
Annemi ben durduracağım, ben. Sen değil.
Hiç sanmıyorum Cenk. Hiç sanmıyorum.
Üzgünüm. Şansa bırakamazdım.
Ne yaptın sen? Neden yaptın desem, kızsam, köpürsem, ağzını açıp bana cevap verebilecek misin sanki? Gönül koyup üzdün beni desem, haberin olacak mı? Karımı, onca yıl analık yapmış yengeni ellerinle öldürmek istedin sen. Neden Nedim? Neden oğlum? Ne oluyor sana be aslanım? Cenk Bey çıktı mı? Şirketi ara. GPS'ten takip etsinler, sonra da bana haber versinler.
Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. İyi ki aklıma geldin. Bu o kadar önemli ki benim için.
Lafı mı olur? Bunca zaman aramaman kabahat. İnsan ben İstanbul'dayım demez mi?
Ben bu İstanbul'dan bir şey anlamadım ki seni arayayım. Ya bir şey sorma. Öyle uzun hikaye ki. Başka zaman artık. İçinde tortu kaldıysa inşallah sonuç almaya yeter. Ne zaman sonuç alabiliriz?
Bizim laboratuvar hep yoğun. Para da vermeyeceğimiz için ben nöbet saatlerini ayarlayacağım. Çaktırmadan yapacağım tahlili. En az 3 gün.
Haberini dört gözle bekliyorum. Bir de şey... Ya seni sıkıştırmak istemiyorum ama bu ilacı tahlilde sokabilirsen...
Ben bu ilacı biliyorum. Nörolojik işte. Piyasada satılıyor bu. İçeriği belli yani. Nesini merak ediyorsun?
Bilmiyorum. Nesini merak ettiğimi ben de bilmiyorum. Ama bu ilacın prospektüsünde yazmayan bir terslik var. Eminim.
Fizik tedavi için geldiler.
Sen götür Nurten abla. Ben telefonumu müştemilatta unutmuşum. Alıp geleceğim.
Telefonla kimyager arkadaşınla konuştun. Otobüsle geliyorum dedin. Sonra şırıngayı bana kaptırdın ama buna rağmen otobüse binip gittin hemşire. Sen kesin bir şeyler karıştı.
Sen iyice paranoyaya bağladın. Enjektörü çantamdan ellerinle aldın. Hala niye korkuyorsun tatlı anneciğin için?
Ya ben ne desem sen anlamayacaksın değil mi? Annem için korkmuyorum ben. Senin için korkuyorum.
Annen bana ne yapabilir ki? Ben çocuk değilim. Beni camdan attıramaz.
Bizim santral ortakları seninle tanışmak istiyor Agah Bey. Lojistikle ilgili danışmak istedikleri birkaç şey var.
Hay hay.
Şunu açıp geliyorum abi.
Hı hı.
Alo, fazla konuşamayacağım. İhale başlamak üzere. Ne oldu, bir sorun mu var?
Bilmiyorum. Çünkü evde değilim. Annen hepimizi gönderdi. Belki ben abartıyorum. Bilmiyorum. Benim için bir şey yapar mısın? Babana Nedim'in MR randevusunun kaçta olduğunu sorar mısın?
Tamam, bir saniye. Baba.
Hı.
Nedim'i kaçta götürecekler MR'a?
Ne MR'ı? Ha. MR haftaya.
Tamam.
Haftaya dedi, kıvırma. Duydum.
Tamam, sakin ol bir dakika.
Tabii. Ben sakin olayım. Annen de orada o çocuğa istediğini yapsın. Bizi kasıtlı olarak gönderdi. Yalan söyledi. Ha, bu da mı tesadüf sence? Kesin bir şey yapacak. Bak ben burada İstanbul turu atıp o çocuğu annenin eline bırakacak.
Alo. Cemre. Alo, orada mısın? Duyuyor musun beni?
Cemre seni duymuyor. Ama sen beni iyi duy şimdi.
Anne, ver şu telefonu lütfen.
Bir daha kızımı aramayacaksın. Aramayacaksın, duymayacaksın, görmeyeceksin.
Anne iyi misin ya? Telefonu niye kırıyorsun? İyice abarttın.
Yeni bir telefon alır sana.
Ne diyorsun ya? Kim alıyor, ne alıyor?
Hem de böyle eskisinden, ucuzundan değil. En pahalısından, en akıllısından alır. Hani pahalı hediyelerle gözünü boyamaya çalışıyor ya.
Anne sen gerçekten iyi değilsin. Ne yapıyorum ben ya? Ha, gidiyorum ben.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Cenk'le alakası yok diyorum. Köşke gitmem lazım diyorum.
Sen hepten yalancı oldun.
Ankara'da diyorum anne, Ankara'da.
Ne olacak canım? Gönderir özel uçağını ayağına, uçurur seni, kondurur Ankara'ya.
Sen gerçekten...
Bak bakıyor kardeşin. Bize bakıyor. Gelecek şimdi. Gelecek, ne oluyor size diyecek. Yemin ederim bu sefer oğluma yalan atmam.
Ben mi gideyim?
Dilinde bin bir yalan dolan şuradan şuraya bir adım at. O terbiyesiz adamın garsoniyerinden alıp getirdiğimi söylerim oğluma.
Sen beni, kızını, kardeşimle mi tehdit ediyorsun?
Ediyorum. Kızım beni öyle çaresiz koydu ki ben artık kızımı oğlumla tehdit ediyorum.
Ne oluyor anne?
Ablanın telefonu düştü. Kabahatlisi ben oldum.
İyi tamam hadi. Hadi.
Sürpriz. Müstakbel kocan seni bekliyor. Seni bekliyor. Seni bekliyor.
Şaka. Şaka mı? Şaka mı?
Gelinim çok heyecanlı. Bize 10 dakika verin lütfen.
Şaka. Şaka.
Evet, biz hazırız.
Hanımefendi bir sorun mu var?
Heyecan, Memur Hanım, heyecan. Düğün sonradan yapılacak diye biraz bozuk. Ne bilirsiniz genç kızlık hevesleri. Gözü ailesini de arıyor tabii. Ama düğüne yetişecekler inşallah. Değil mi?